Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Clash of Clans başlangıç serimizin altıncı bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar son bölümümüzde köyümüzü olabildiğince savunmalarını güçlü hale getirmeye çalıştık. Asker seviyelerini yükseltmeye çalıştık. Buyurun köyümüze geçelim, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar, son olarak bildiğiniz üzere son videomuzda kalan savunma binalarımızı, artık maden binalarımız falan kalmıştı arkadaşlar. Bunları yükseltmeye başlamıştık. Şimdi son inşaatçı kulübemize baktığımızda arkadaşlar şu an her şeyimiz duvarlara dahil, her şeyimiz full seviyeye getirdik. Şu an köy binamız dördüncü seviyede. Her şeyimiz full. Köy binamızı yükseltmemiz isteniyor. Buyurun köy binamızı yükseltip kalan üç işçimizle beraber yolumuza devam edelim. Öncelikle şu çevreyi ben bir temizliyorum. Köyümüzün çevresi bir temiz olsun. Sağ düzenekteki ağaçlara karışmayacağım arkadaşlar. Diğer köyümde de bildiğiniz üzere. Şimdilik kalsın onlar. Tamamdır. Şu an köyümüzü yükseltmeye verebiliriz. Vatana millete hayırlı olsun. beşinci seviye köy binasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, beşinci seviyeye çıkardığımızda gelecek binaları görelim arkadaşlar. Şu şekilde ben hepinize göstereyim. Bu binalarımız geliyor. Artı diğer yükseltmeler gelecek. Onları da devam edeceğiz. Köy binamızı verdik. on iki saat sonra elimizde olacak. Gelin biz diğer köyümüze bakalım hemen. Hemen hemen olduğu gibi bıraktık arkadaşlar. Fazla bir geliştirme sağlamadık. Yani fazla bir saldırı da sağlamadık. Sadece askerleri olabildiğince yükseltmeye çalıştık. Çünkü askerler bize lazım olacak. Dev dropçudur vesaire şu an yükseltmem gerekiyor bunları. Onların haricinde ufak ufak zaten köyü toparlamaya çalışıyoruz. Şu an benim asıl amacım inşaatçı üstü olmadığı için ana köyü yoğunlaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere videolar da çok sık gelmediği için bu aralar hani olabildiğince vakit ayırdıkça köyün ana binasına bakabiliyorum. Onun haricinde de zaten ekstra bir şey yapmış bulunmuyoruz. Hani sizler de videodan takip ediyorsunuzdur. Herhangi bir sorun yok şimdilik. Bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Hemen ufaktan şunları temizleyecek olursak alabileceğimiz bina var mı elimizdeki? Hah, bak şunu alabiliyormuşuz. Hemen bu hava savunmamızı alalım. Onu da kuralım.
Şimdi arkadaşlar köy binamızı bastık. Her şeyi full seviyeye getirdik. İnşaatçı üstümüzü bir gözden geçirmiş olduk. Buyurun bir savaş yapalım. Elimizdeki balonları kullanmış olalım. Şimdi balonu kullanabilecek bir köy bulmamız gerekiyor. altmış yedi bin altın veriyor. İlk seviye balonlarla iş yapar mıyız burada? Düşünüyorum. İnşaatçı kulübesi önemli. Gerçi şeyler de full aslında. Altınlar değişiyorum burayı. Burayı da geçiyorum. Ganimetin şu an önemi yok diyeceğim. Şundan dolayı önemi yok. Hani alabilecek depomuz yok yani. Şimdi şuradan bırakırsam bu hava savunmaları benim balonları yer. Çünkü balonlar iki seviye. Klan kalem de boş yani. Bunun dezavantajını yaşıyorum şu an. Ha, klanla ilgili de bir bilgi verecektim arkadaşlar. Tam yeri gelmişken onların da bilgilendirmesini yapacağım. Şimdi burada hava savunması göremiyorum. Ben mi göremiyorum? Hava savunması yok mu? Cidden hava savunması herhalde aynen yok. Yani cidden yok. O zaman ne yaparım ben? Şuradan şunu böyle biraz bırakırım. Şu okçuyu oradan yok etsinler. Şuradaki okçuyu da böyle alsınlar. Ben de şuradan bir tane, iki tane şuradan, bir tane de şuradan bırakırsam tamamdır. Bu köyü darmadan sadece altınlar zaten yeterli olacak benim için. Diğerlerinin pek önemi yok. Klan kalesi de boş çıkması benim için mükemmel oldu. Tamamdır. Onları da tamamladıktan sonra zaten diğerlerini alacaklar. Çok güzel. Çok güzel. Burada tamam. Tamamdır ya, bu köyde şu an balonları patlatacak herhangi bir savunma yok. Yani hava savunmasının olmamasının köyde bu şekilde dezavantajı var arkadaşlar. Adam balonla girer, darmadağın eder, oraya çıkar yani. Hava savunmasının önemini buradan görüyoruz. Tabi yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum bunları özellikle. Oyunu oynayan arkadaşlar nedenle zaten önemli olduğunu biliyorlar. Orada herhangi bir sorunumuz yok.
Tamam, onu da aldıktan sonra tamamdır. on yedide kupa verecek. Bereket versin diyoruz, evimize dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar gerekli seviye yükseltmelerimizi yaptık. İnşaatçı üstümüze yavaş yavaş bakmaya çalışıyoruz. Zaten bu köyde asıl amaç inşaatçı üstü olmayacak arkadaşlar. Ben inşaatçı üstünü de olabildiğince aslında göstermemeye çalışacağım da. Çünkü videomuzla alakası olmayacak. İnşaatçı üstü için ayrı bir video çekilebilir. O ayrı konu zaten. Onu siz talep ettiğiniz sürece gerçekleştirebiliriz. Onun haricinde şimdi şu şekilde bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar arasında hani YouTube kanalımıza özel bir klan kurma kararı aldık. Yalnız şu an aktiflik derecesi yok. Hani biz pek aktif tutmuyoruz. Diğer köylerimizi de bu klana getirmedik. Hani farklı klanda devam ediyor şu an. Hani olaki bir durumda klanı canlandırabilme durumumuz olabilir. Hani bu tabii ki, tabii ki hani sizlerin talebine göre şekillenecek. Onun haricinde arkadaşlar sıradaki videomuzu köy inceleme videosu olarak belirleyeceğiz. Halihazırda listesini oluşturmuş olduğum köyler var. Sizler de köyünüzün incelenmesini istiyorsanız köy linklerinizi, köy kodlarınızı videonun açıklama kısmına yazarsanız, yani yorumlara belirtirseniz sizlere de liste eklemiş olurum. Sizlerin de köyünü inceleme fırsatı bulmuş oluruz arkadaşlar. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olalım. Yorumlara belirtirsiniz. Süreci o şekilde devam ettiririz. Bir süre en azından köyümüz şu an beş seviye olacak. beş seviye iki aşamalarını çekeceğiz. Daha sonra ara ara köy inceleme videoları çekeceğiz. Sizler de yorumlarınızla destek olup bu sürece ortak olabilirsiniz. Bizler de bundan çok memnun oluruz. Bu şekilde yönlendirme yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi videoyu dilerseniz burada bitirelim. Daha sonraki aşamalarda hani e, zaten bundan sonraki video köy inceleme videosu olacak. Sizler kodlarınızı belirtin. Ben süreci ona göre ayarlayacağım. Köylerinizi en kısa sürede inceleyeceğiz. Ona göre bir yol haritası çizeceğiz. Video içeriklerimizi üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayan arkadaşların abone olmasıdır. Videolarımızı beğenip izlemeyi, es geçmeyi unutmazsanız seviniriz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.